Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Bugün sizler için kayak ve snowboard kiralama fiyatları hakkında video çekecektim. Fakat çekmeme izin vermediler. Ee, burada bir on on beş tane bir kiralama yeri var. Hepsine sordum ama hiçbiri istemedi. Razı olmadı. Ama sözlü olarak bilgi aldım. Size şimdi onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar burada kayak ve snowboard takımı ayakkabısıyla beraber yüz T L'ymiş. Ee, kayak pantolonu, kayak montu, kıyafet takımı ise seksen T L'ymiş günlük kirası. Ayrıca kask, eldiven ve batonu yalnız alacaksanız, tek alacaksanız bunlar da yirmi T L'ymiş. Ee, daha önceki videolarımda söylemiştim arkadaşlar. Eğer kiralama yapacaksanız Kayseri merkez tarafından geliyorsanız ee, merkezden kiralayabilirsiniz. Orada fiyatlar biraz daha uygun ve daha sıcakkanlılar. Ee, size yardımcı oluyorlar. Daha samimiler. Yani benim size tavsiyem, merkezden geliyorsanız oradan kiralama yapın. Ama eğer ee, direkt buraya geliyorsanız, günübirlik olarak geliyorsanız turlarla gelebilirsiniz. Otelde kalıyor olabilirsiniz. Mecbur buradan kiralamanız gerekiyor. Fiyatlar da dediğim gibi. Ee, arkadaşlar buradaki fiyatlar saat beşe kadar geçerli. beşten sonrası için gece kayağı var yedi buçuğa kadar bu Tekir Kapı'da. Ee, gece kayağı içinde gece kayağı içinde ek otuz T L para alıyorlar. Yani yüz T L gece kayağına kalacaksanız yüz T L e, kayak takımı, seksen T L kıyafet, otuz T L gece kayağı için iki yüz on T L yapar kişi başı bu. Çok pahalı. Merkezdeki yerler sekiz buçuğa kadar açık. Gece kayağı için ek para da almıyorlar. Arkadaşlar biz şu an Tekir Kapı'dayız. Burada kiralama olanakları bayağı fazla. Bir on beş on on beş tane kiralama yeri var. Ee, Develi Kapı'da sadece Magna Otel'in e, kiralama yeri var. Hacılar ve Hisarcı Kapı'da ise birer tane kiralama yeri var. Bilginiz olsun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.